Ha. Uyandın mı?
Benim burada ne işim var? Burası neresi?
Benim evimdesin.
Oh!
Hop hop hop.
Dünya döndü.
Aniden kalktığın için olabilir mi acaba? Otur.
Ne zamandır buradayım ben?
4-5 saat oldu. Ben iyi değilsen yine doktoru çağırabilirim.
Yine.
Ha senin haberin yok tabii. Sen biraz fenalaştın, doktor geldi. İğne yaptı falan.
Allah kahretsin, asansörde kalmıştım ben.
Sakin ol. Sakin ol. Geçti.
O kadar zamandır başımda mı bekledin beni?
Daha kötü olma diye yani önlem için. Bu arada babanın haberi yok.
Babam evdekiler arayıp arayıp ulaşamadılarsa?
Sakin ol. Sakin ol. Konuştum arkadaşlarla. Her şey yolunda, merak etme.
Yine de ben bir arayayım.
Dur. Al burada. O panikle şirketten çıkınca orada kalmış. Adam göndertip aldırdım. Seyahat için hazırladığım bavulunu da getirdim. Belki üstünü değiştirmek istersin. Duş almak istersen banyo orada. Ama bence biraz daha toparlanıp gir. Yoksa ortada başında beklemek zorunda kalacağım. Tamam. Ha. Ani hareket yok. Şimdi atıştırman için sana bir şeyler hazırlayacağım. Aklım sende kalmasın. Yat.
Peki.
Sana bir uysallık, bir usluluk geldi böyle. Ha? Her gün mü sakinleştirici yapsak acaba? Yat hadi.